Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyon puan kazanacağınız maç Beşiktaş-Rizespor maçı. Bu maçta atılacak olan ilk golü bilen talihli izleyiciler bilyon puan kazanmaya devam edecektir. Tüm sezon olduğu gibi. 5'te kaçın pazartesi bölümüne hoş geldiniz. Hızlıca giriyoruz çünkü bu sefer çok maç var. Hemen hemen hepsi burada. Çok hızlı. Pazar günü Beşiktaş Rize, çok net söylüyorum. Beşiktaş kazanır ve üst 1. Ben burada ilk yarıda bu maçta en az 2 gol olacağını düşünüyorum. Çünkü Rizespor ligde kaldı ama aynı zamanda güçlü. Yani rahat olduğunda gol atıp gol yiyebilecek bir takım Rizespor. Kalitesi var. Hücumda da savunmada da problemleri var. Bakın en kritik maçını bile 3 gol yiyerekten kazandı. 6 gollü. İlk yarı 1.5 istiyorum ben bunu. Tabii ki Beşiktaş kazanır. İddiası olan takım.
Ben de karşı gol var ve 2.5 istiyorum abi.
Gelelim Kayseri Bodrum maçına.
Şimdi en önemli maçı fikstürün.
Şimdi
Bu haftaki fikstürün en önemli iki maçından biri, tamam.
Kayserispor Bodrum'u son anda çıkardım. Kim oynamıştın?
Beraberlik oynayacaktım abi ben bu maça. Bodrum'un o yani Bodrum'un kazanabileceğini düşünmüyorum. Trabzonspor maçında olduğu gibi. Gücünün yetmeyeceğini düşünüyorum Kayseri'ye karşı.
Bodrum kazanır.
Kazanır mı?
Kazanır.
Bu Kayseri'nin lige ya bu maça nasıl bakacağıyla alakalı.
İşte ondan diyorum ben de.
Ben de şöyle düşünüyorum abi. Hoca geçen sene Oliver Glasner'in ikinci yarıdaki Crystal Palace'ını hatırla. Uçtu takım.
Bu sene de öyle.
Ya bu sene de öyle de hani lige iyi başlamadılar. Geçen sene geldi son haftaya kadar Mateta'yı uçurdu. Hatta Mateta'nın abi Glasner gelene kadar 80 maçta 8 golü mü ne vardı? Hocayla 15 maçta 13 tane falan attı. Ya bu tarz hocalar yarı devrede gelip çok iyi iş yapan hocalar sonuna kadar götürüp bitirebileceği en iyi yerde bitirmek istiyorlar. Böyle bir motivasyonları oluyor genelde. Ben bu yüzden Kayseri'nin atıyorum başka bir takıma göre bu hafta yer alacak işte Eyüp'e göre biraz daha maça asılma ihtimalini görüyorum. Bu yüzden denge bekliyorum. Ama tabii ki Bodrum kazanırsa daha çok ihtiyacı olan takım. 0-2 çifte şans aslında benim dediğim banko burada. Bunun bir oranı var mı? Yok tabii. Ben sıfırcıyım abi.
Benim beklentim yani zor da olsa Bodrum kazanır diye bakıyorum.
Peki aynı şeyi Alanya'dan bekliyor musun?
Bekliyorum.
<clears throat> Ben Alanya'dan daha çok bekliyorum bu galibiyeti.
Daha çok bekliyorum ben de.
Ben de. Aynen abi.
Alanya daha böyle hani gücüyle iş yapabilecek. Zaten bunlar ikisi de iddialı olsa oynasa da ikisi de birbirlerine kazanmaya yakın takımlar başka açıdan.
Evet.
O yüzden Alanyaspor'dan da bekliyorum.
Ben Alanya'nın şansını Bodrum'dan dediğin gibi daha çok görüyorum.
Aynen. Trabzon Samsun bir derbi. Ben buradan bu kez 2.5 üst 1.50 bekliyorum.
Aynen öyle. Net. Benim de beklentim bol gol.
Ve gelelim Hatay Fenerbahçe maçını söylemeye gerek yok.
KG var.
Serie A'ya gelelim. Şimdi burada Evet. Bizim yine farklı seçenekleri kuponlarımızı aldığımız maç Empoli Verona. Biliyorum Empoli kazanamadı uzun zamandan beri, Verona güçlü. Ama
Burada şöyle bir durum var abi. Lazio Lecce'yi yenerse, ki yenmek zorunda ve kat be kat da iyi takım. Empoli'nin bir puanı Lecce'yi küme düşürür. Aynı puanda bitirirlerse playoff oynayacak bu iki takım ve şu an aynı puandalar. Ben Lazio'nun net olarak kazanacağını düşünüyorum. Aksi büyük sürpriz olur. Oranı yok, orası ayrı. Burada şöyle bir durum var. Verona matematiksel olarak garantilemedi. Ve oldu diyelim. Oldu diyelim. Empoli yendi, Lecce yendi. Lecce Lazio'yu belli olmaz. Son hafta mucizeler yaşandı. Varını yoğunu koydu ortaya Lecce. Verona'nın play-out oynama, play-out dediğim playoff'u, düşme playoff'unu oynama ve ikinci lige Serie B'ye düşme ihtimali var. Ben bu yüzden bir beraberlik bekliyorum Empoli Verona'dan. Ama Empoli'nin bu bir puan Empoli'yi ligde tutacaktır bence. Hatta şöyle bir şey bekliyorum abi. Sen bu konuda benim kafamı açtın. <clears throat> Benim beklentim Lazio'nun ilk yarıdan iş çözmesi Lecce'ye karşı. Empoli Verona dengede giderse mesela Lazio maçı 2-0 yaptı. Bence Empoli Verona maçı öyle bitecek gibi bir. Hani sen Dortmund maçı dedin ya. Diğer maç oldu. Dortmund artık dedi ki ben kasmayayım abi. İşim bitti. Böyle bir şey de olabilir. Empoli'nin galibiyete ihtiyacı olmayacak bir senaryoyu Lazio yaratırsa bu maç sıfıra daha yakın geliyor bana.
mantıklı. Şöyle, insanların çoğunun bilmediği konu belki de o. Aklımızdan da çıkıyor. Aynı puana geldiğinde avarajın önemi yok düşme potasında. Yeniden bir maç yapacaklar. Tıpkı şampiyonluk.
Averajı iyi olan takımın evinde.
Evet, avarajı iyi olan takım sadece iç saha, onun sahasında oluyor ama sonuçta mantıklı bir sistem bu arada. Şampiyonluk da bu şekilde belirleniyor. Hala daha üçüncü maç ihtimali, ikinci maç ihtimali var şampiyonlukta da bu arada. Hani olur ya.
Yani Inter maçı berabere biter ve Napoli kaybederse bir tane maç oynayacaklar.
Aynen. Bir tane daha maç oynayacaklar. Bir ihtimal <clears throat> çok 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 mini, <laughs> yani mucizeler o işte olsa da.
Çok düşük bir ihtimal. Evet.
Ama burada herkes tabii ki Lazio Lecce'ye de güveniyor. O yüzden
Oraya birden bir yapabiliriz mesela oran varsa Lazio Lecce'ye diye düşünüyorum.
yani olabilir. Aslında mantıklı yani, riske girmeye gerek var mı? Verona daha iyi takımken üstelik.
Yani bu arada Lazio'ya
Ya ben Empoli'nin yeneceğini düşünüyorum ama mesela dediğim gibi onun yerine Trabzon, Samsun üst alırım daha iyi.
yani
<laughs> Mesela risk var yani, doğru. Ben o şeyi o kadar Verona'yı çıkardım ki kafamdan. Hani ihtimal yüzde şey de olsa
Lazio 2-0 yaptı maçı 50. dakika. Empoli Verona 0-0 gidiyor. Yani benim aklıma Sturm Graz Galatasaray senaryosu gelir.
bakalım, doğru.
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
Doğru. Peki Lazio net.
1.37 net.
Lecce.
Bence net yani. Ben Lecce'nin Düşeceğini bugünün sonunda Lecce'nin düşeceğini düşünüyorum bu haftanın sonunda.
Çünkü Lazio 65, Roma 66, Juventus 67 ki ben Juventus'ta da tehlike görüyorum mesela.
Ben %100 katılıyorum. Roma'nın kazanacağını düşünüyorum Torino deplasmanında. Yani Juventus'un kazanacağı konusunda emin değilim. Yani Venezia ligde kalamayabilir. Sonuçta kazanmak zorunda Venezia.
Aynen.
Ki kazansa da kalamayabilir falan filan.
Ve Venezia Napoli ile de 0-0 kaldı değil mi?
Venezia son haftalarda gayet formda.
Hayır, daha önceden.
Kendince formda yani.
Evet.
Yani Fiorentina yendiler içeride. Torino deplasmanından puan. Empoli'ye yenilmediler. Lecce'ye yenilmediler. Napoli, Como, Atalanta ve Lazio ile üst üste 4 beraberlik aldılar. Yani aşağıdaki en skor olarak forma takım Venezia.
Tabii.
Juventus da sıkıntılı bir takım yani. Kazanıyor ama kadro dar.
Yani burada şeye girmekte ben mesela 2.75, 1.75, 2.5 altı daha çok girerim.
Venezia Juventus'ta mı?
Evet. Ama tabii çığırı son maç ya.
Ya ben Juventus kazanır oynamam. Öyle söyleyeyim abi sana. Ya o riski almam. Juventus kazanır risk 1.21 mi Juventus kazanır? Yok. Çok pardon. 1.38 Juventus kazanır ben almam. Ama mesela 1.37 Lazio'yu yazarım kuponuma.
İç sahada diyorsun. Tamam.
Roma'yı yazarım. 1.36 benzer oranlar.
Ben de Fiorentina'ya yazıyorum.
Fiorentina'yı ben de yazdım abi. Çok doğru. 1.72 en iyi oran.
Aynen. Udinese'de bu tarz maçlar hep verdi şu ana kadar.
Ya Monza'yı bile kaybettiler geçen.
Tabii.
Buradaki sorun şu abi. Lazio bir puan alırsa, yani Lazio Lecce'yi kaybetmediği senaryoda Fiorentina'nın kazanmasının bir anlamı yok. Avrupa'ya gidemiyor Fiorentina. Ama Lazio kaybeder, Fiorentina kazanırsa aynı puana geliyorlar. Fiorentina'nın ikili averajı daha iyi olduğu için Fiorentina Avrupa'ya gidiyor. Lazio 7. bitiriyor ligi.
Yani Udinese'de zaten son haftalarda hiç kazanamıyor yani.
Neyse, dünyanın en rahat takımlarından biri yani.
Bıraktı yani rahat. O yüzden Bologna'yı da yenmiş formda ya da moralli Fiorentina Udinese'yi deplasmanda da yener.
Katılıyorum. Atalanta Parma'yı da belki bir üst oynayabiliriz. Parma'nın da hala puana ihtiyacı, minimum bir puana ihtiyacı var matematiksel olarak.
Var, ihtiyacı var. Üst mü diyorsun, alt mı?
Abi şeyden istiyorum ben. Yani
Atalanta çünkü ya 5 gol ya 0 gol.
haklısın da sezon bitmiş. Atalanta hay hay huy huy Samarzic'ler işte ne bileyim genç Süleymana'larla falan böyle kendini göstermek isteyen oyuncularla maçın seyrini güzelleştirebilir gibime geliyor. Ama ilk tercihim olmaz bu. Atalanta Parma bu fikstürde.
Evet. Bakalım. Ben buradan pazar günü şeye geçiyoruz. Premier Lig'e.
Abi çok manalı maç yok tabii.
Nottingham Forest Chelsea maçı abi.
En baba maç bu. Şimdi bu maç 2 olur mu?
Ki Fabian Hürzeler de bu maçı yakından takip edecek bence.
Ha, göz koydu diyorsun.
Hayır.
Koltuğa mı?
Şöyle abi. Şimdi 6. veya 7. bitirirse ligi Chelsea ve Konferans Ligi'nde alırsa Brighton da gidiyor.
Bir alttaki gidiyor. Aynen.
Yani
Yani ya da Brentford. Orası da belli değil.
ya da
Brentford kazanır, Brighton kazanamazsa Brentford gidiyor.
tabii Brentford averajı daha iyi.
Averajı daha iyi.
Zaten averajda kaybedecek kaybettiği zaman. Her türlü Brentford gider kazanır kaybederse. Ama nihayetinde 8.'nin de gitme ihtimali var. Ama orada Chelsea'nin yani herhalde Nottingham Forest tutacak.
Brighton oranı kaç ya? 1.48. İyiymiş biliyor musun?
Sen bak iddiasız maç diyorsun.
1.48 iyiymiş.
Duruma göre çok net bir anda Brighton Avrupa Kupası gözükebilir. Ve çok zor bir ihtimalden bahsetmeyeceğim. Nottingham Forest'ın kazandığı veya atıyorum berabere kalıp da Aston Villa'nın kazandığı denklemde ya da işte
Ya Brentford da kazanabilir abi Wolverhampton. 2.09 çok iyi oran değil mi o? Bak Wolverhampton da orada kulüp rekorunu kırdıktan sonra 3 maçtır kaybediyor. Ligi bıraktılar haklı olarak yani.
tabii aynı durum Brentford için de geçerli. Onun için tabii 2-3 koşul gerçekleşmesi gerekiyor. A olacak, B olacak. Yani
Şey olmayacak mı? Brentford kazanıp Brighton kaybederse Brentford 8. Bu kadar.
tamam. Ama bir de konferans ligini Chelsea alacak falan.
Ha, zaten yani zaten aynen.
Yani 1, 2, 3 diye gidiyor işler.
Tabii tabii.
Ama denenebilir yani bunlar. İddiası var sonuçta. Ben ama Chelsea, Nottingham Forest, Chelsea skorunun Nottingham Forest'ın son dönem performansını çok iyi görmediğim için burada sorun görüyorum. Ne dersin bu maça? Ben
Abi ben Chelsea'nin kazanacağını düşünüyorum ya. Neden dersen de Nottingham Forest'ın son dönemi çok iyi yönetemediğini, böyle iki karar maçını, özellikle Leicester maçını kazanamamaları. Yani şöyle bir maç. Nottingham aslında Avrupa'nın en az topla ilişki kuran takımı. Yani Frankfurt ayarında bir takımlar. Ve Chelsea'nin topla oyundaki problemleri, olası geçişler ya da Nottingham'ın fırsat yaratması çok olası bir ihtimal. Ben sadece burada biraz daha kültüre yöneleceğim. Biraz daha tehlikeli ayaklara yöneleceğim. Evet, Morgan Gibbs-White çok formda, Elanga çok formda. Wood son dönemde düştü ama ligin en iyi santrafor performanslarından birini sergiledi. Ya biraz daha ben...
onu var ya Burnley'den beri Süper Lig'e çok istiyorum da tam Süper Lig
Evet, değil mi? Tam bizim ligin topçusu değil mi ya?
yani Shine
Ya sürpriz bir tercih olacak ama ben Chelsea kazanır. İçimden geçen bu maç özelinde. Tek maç özelinde. Jackson da oynayacak galiba. Nicolas Jackson da dönüyor. Artık bir Palmer'dan, bu maç Palmer'dan bir şey bekliyorum ya.
bence de.
Bir damga vurmasını bekliyorum abi.
İki tercihim var burada.
En kötü de evet.
Southampton Arsenal KG yok. 1.65 oranı var. Soto'nun gol atabileceğini düşünmüyorum Arsenal'e. Bir de bence banko maçlardan biri Aston Villa deplasmanda United'ı yenip artık nereye gidiyorsa Avrupa'da bir kupaya gidecek diğer sonuçlara bakılarak.
Ben de Brighton'ın Tottenham'ı yeneceğini düşünüyorum.
%100. Bu da net.
Çünkü bak burada da 1.49.
Ben de buna banko diyorum.
Neden derseniz bir de Tottenham'ın Avrupa Kupası sonrası bir eğlencesi, bir geyiği vardır. Yani 1900 kaçtan sonra? 84'ten sonra ilk kupası değil mi?
Vallahi bir 40 küsür senedir vallahi bilmiyorum ki. <laughs> En son ben hiç almamış olabilirler. Öyle bir şey vardı Tottenham için.
UEFA, evet UEFA'yı aldılar 1984'te.
40 küsür sene oldu.
Kime karşı oynuyor?
<clears throat> Yani Newcastle'ın kazanması vesaire gibi şeyler de var ama onların oranı olmadığı için onları çok şey yapamayacağız. Burada size öneremeyeceğiz.
Evet, benim için Brighton, bir de City de kazanır Fulham'a karşı.
Brighton net ya. Olabilir. Ama girmem abi ya. Hani beraberliğin de City'ye yettiği bir senaryo olduğu için ben daha ihtiyaç sahiplerine oynama taraftarıyım bu hafta.
Diyelim ve 5'te kaça geçelim. 5'te kaça hoş geldiniz ve çok hızlı bir şekilde 5 maça geçiyoruz ve ilk maçımız tabii ki Konyaspor Alanya Süper Lig'den iddiasız Konyaspor karşısında ligde kalmak isteyen Alanya kazanmaya çok yakın. İkinci maçımız şampiyonluk maçı aslında Como Inter. Belki Inter şampiyon olamayacak Napoli'nin kazanması durumunda ama yine de Como'ya karşı kazanacaktır diyorum. Üçüncü maçımız ise Trabzonspor Samsunspor. Samsunspor kazanmak zorunda. Trabzon bu bir Karadeniz derbisi ve ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. En az 3 gol bekliyorum bu karşılaşmada. Dördüncü maçımız yine kazanmak zorunda olan bir Fiorentina, yine Udinese. Udinese bu tarz maçları bugüne kadar hep rakibine izin verdi. Parma'nın aksine bu tarz maçlar her zaman için. Fiorentina'da Bologna galibiyetiyle moralli. Ben burada deplasmanda Fiorentina'nın Udinese'ye karşı 3 puanı alacağını düşünüyorum. Ve son maçımız ise Tottenham Brighton. Brighton'ın bir umudu var. Chelsea'nin Konferans Ligi'ni kazanması üzerine ve bu açıdan bu umudu koruyacaktır. Avrupa Ligi'ni kazanmış ve eğlencenin zirvesine çıkmış olan Tottenham'a karşı deplasmanda da olsa Brighton kazanmaya yakın olan takım diyoruz ve hepinize bol şans diliyoruz.
Herkese merhaba. Bu haftaki 5'te kaçıma deplasman takımlarına yöneldim. Biraz ihtiyaç sahiplerinin kazanacağını düşünüyorum. Inter Como deplasmanında zaten ağır favori. Şampiyonluk için yeter mi bilinmez. Zor gözüküyor ama Inter'in kazanacağını düşünüyorum. Diğer maçım Brighton Tottenham deplasmanında. Tottenham zafer sarhoşu, İngiltere'de olası bir durumda Chelsea'nin konferans ligini alması durumunda 8.'nin Avrupa'ya gitme, konferans ligine gitme ihtimali var. Ben Brighton'ın ligi haftalar önce bırakan Tottenham deplasmanında kazanacağını düşünüyorum. Yine bir ihtiyaç sahibi Brentford Brighton'ın kazanamadığı opsiyonu göz önünde alarak Wolverhampton'ı yenip 8. olma derdinde. Wolverhampton'da o 5-6 maçlık galibiyet serisinden sonra lige havlu atmış gibi gözüküyor. Ben burada Brentford'ı deneyeceğim. Biraz riskli olsa da. Yine Aston Villa Şampiyonlar Ligi için, Avrupa Ligi için kazanmak zorunda. Manchester United deplasmanında ben kazanacaklarını düşünüyorum ve son tercihim de Fiorentina, ligi haftalar öncesinde bırakan, orta sıralarda rahat bir konumda olan Udinese'yi yenip az da olsa Avrupa şansını devam ettirmek isteyecektir. Herkese bol şans.
Ve 5'te kaçın sonuna geldik. Haftaya son programımızı yapacağız. Sevgili Doruk Keskin'le beraber. Hepinize bol şans diliyorum. İyi bir hafta sonu olsun.